Bediüzzaman diyor ki beşer dinsiz olamaz dünya. İşte bu sırrı azime Hazreti Peygamber aleyhisselam vesselam işaret etmiştir ki Hazreti İsa aleyhisselam gelecek, ümmetimden olacak. Ümmetimden olacak. Ve şeriatımla amel edecektir. İslam'la amel edecektir. Bediüzzaman söylüyor. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak, hakim ve hakaiki Kur'an'ı ve imani olacak diyor Bediüzzaman. Diyor ki Bediüzzaman. Evet, eğer diyor şeddeli mim dahi şeddeli lamlar gibi bir sayısı o vakit 1284 eder diyor. O tarihte Avrupa kafirleri devlet İslamiye'nin nurunu söndürmeye niyet ederek 10 sene sonra Rusları tahrik edip Rus'un 93 muharebeyi meşhumesiyle alem İslam'ın parlak nuruna muhakkat bir bulut perde geçici olarak İslam'ın nurunu durdurmaya çalıştılar diyor. Fakat bunda Risale-i Nur şakirtleri yerine Mevlana Halid Kadesullahu Sürüh şakirtleri o bulut zulümatını dağıttıklarından bu ayet bu cihetle onların başlarına remzen parmak basıyor. Şimdi hatıra geldi ki eğer şeddeli lamlar ve mim ikişer sayısa bundan bir asır sonra zulümatı dağıtacak zatlar ise Hazreti Mehdi'nin şakirtleri olabilir.
İnşallah.
Tam 2010 tarihi.
Evet hocam.
Her neyse diyor, bunun da ayetin çok nurani nükteleri var. Kısa kestik diyor. Ayete baktığımızda aynı zamanda 2023'e de bakıyor.
Maşallah.
Maşallah.
Türklerin, İslam aleminin birlik olacağı tarih. İnşallah.
İnşallah.
Başbakan da hükümet de diyorsun. Hep sürekli 2023'ten bahsediyorlar.
Evet.
Bediüzzaman işareti olduğu biliniyor onun. Herkes biliyor onu.
Evet.
Yani İttihat-ı İslam'ın, Türk İslam Birliği'nin tarihi. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Orada bak vaat ettiği günler yakındır dediği Mehdiyettir.
Maşallah.
İnşallah, evet.
Mehmet Akif Ersoy'un vaat edilen günler, vaat ettiği gün Mehdiyettir. İslam'ın dünya hakimiyetidir.